Çıktın karşıma, seni unutamadım ben. Sensizlik bir bela, gece gündüz ağlıyorum. Aklımdan çıkmıyorsun, neredesin sevdiğim? Gözyaşım akıyor, durmuyor. Sensizlik bir bela, unutamadım ben anla. Yeme içme zehir oldu, karşımda hayalin. Bir gelsen bir sevsen, inan bana bayram olur. Seni çok seviyorum, arıyorum, özlüyorum. Son nefesimi veriyorum, ölmeden seni göreyim. Ne olur gel bebeğim, seni çok seviyorum. Sensizlik çok bir zoruma gidiyor. Yo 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 yo.